Hepinize merhabalar arkadaşlar. GELİŞİM Yer Bilimleri Burak Toklu kanalından. Ben şahsım Yavuz Toklu, sondaj teknikeriyim. İzmir 9 Eylül çıkışlı. Şimdi burada Karaman Belediyesi'nin içme suyu projesinde görev almaktayız. Şöyle hattımızı gösterelim. Belediyenin sondaj yapabileceği güzergah üzerinde hattımızı açtık. Cihazımız şu anda yer altının taramasını yapıyor. İki boyutlu tomografi için çalışma hazırlıyor. Şöyle diğer tarafı da gösterelim. Şimdi biz GELİŞİM Yer Bilimleri olarak bünyemizde bir tane jeofizik mühendisi, bir tane inşaat mühendisi ve ben kendim sondaj teknikeri olarak 3 kişi çalışıyoruz. Şimdi neden şirketimizde sondaj teknikeri çalıştırıyoruz? Şimdi tamam, jeofizik etüt yapıyoruz. Bir kesit alıyoruz. Bu kesite göre yorumlayıp suyun olup olmadığını, varsa kaç metre derinlikte, hangi noktada veya sondaj yapmaya değecek bir su var mı? Bunların hepsini söyleyebiliyoruz. Fakat asıl iş yine sondajlarda bitiyor. Çünkü biz yer altında suyun olduğunu, varlığını bilsek bile bunun çıkarma eylemini yine sondajcı yapıyor. Şimdi biz neden sondaj teknikeri olarak çalışıyoruz? Sondaj çok detaylı, piyasada ne kadar bilinmese de, araştırılmasa, incelenmese de sondaj çok teferruatlı bir iş aslında. Çok ince işçilikleri olan bir iş. Şimdi yaptığımız sondajın kılıflamasından, kuyunun yıkanması inkişafından, çakıllamasından, atılan çakılın boyutu ve türünden ve ne şekilde attığımızdan tutun da hangi matkap çapıyla bölge bölge delindiğine göre su verimi değişkenlik gösterebilir. Ben kendim sondaj teknikeri olarak yaptığımız etüt neticesinde bir sondaj yeri önerdiğimizde ben bunların takibini yapıyorum. Metre metre numune takibi. Aynı zamanda sondajcı işçiliğini güzel yapıyor mu? Eksikleri var mı? Veyahut da işte sıkıntılı bölgelerde yapılması gereken faaliyetleri yapıyor mu? Bunların hepsini teker teker kontrol ediyoruz. Yani bizim işimiz sadece gelip arazide etüt yaptık, raporu verdik, teslim ettik, gittik değil arkadaşlar. Tamamıyla anahtar teslim bari, tabiri caizse anahtar teslim şekilde aynı zamanda sondajın takibini de yapmak. Yani bu yüzden de bünyemizde ben kendim sondaj teknikeri olarak çalışıyorum. Herhangi bir su sıkıntınız olduğunda veyahut da su probleminiz olduğunda bize çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İletişim numarası da 0543 963 13 93 Burak Toklu İnşaat Mühendisi, 533 389 13 93 Sondaj Teknikeri Yavuz Toklu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.